Ahmet Miraç G N G R hoş geldiniz. Bugün evime banyo yapacağım. Şöyle kapısı buradan olacak. Şu alt yerdeki gördüğünüz eşyalarla yapacağım. Ben bu, burayı genişleteceğim. Şu ben yapana kadar siz like atıp abone olun. Kaydı durduruyorum. Evet arkadaşlar, böyle kazdım. Şimdi şu gördüğünüz blokla şu yanları ve altı pulla kaplayacağım. Evet arkadaşlar, buraları böyle ışıklatıp blokladım. Şimdi şu üste doğru birazcık kazacağım. Evet arkadaşlar, <clears throat> yükselttim ama bir sorun oldu. Ben şu yukarıdaki şeyler çubuk tozuyla büyüyor sanıyordum. Büyümüyormuş. Onun yerine şimdi su koyacağım. Evet arkadaşlar, banyomuz oldu. Ah, al yüz. Kulu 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 kulu. Kulu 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 banyomu yaparım. Lay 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 lay. Koca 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 loy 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 loy. Banyomu yaparım. Dalinle mis gibi kokarım. Banyomuz tamamdır. Aa, biz buraya tuvalet yapmadık. Hemen onu da yapalım. Kapat şu kapıyı. Kapat. Heh. Tamam. Tuvaletimiz de şura. Üç. Lan kapısı altında kaldı. Heh, tamam. Burada su olmamak. Lan. Lan çekilin lan. Lan çekilin he. Tamam. Hı. Su bitti. Ha, su gitti. Buraya da nerede lan onun ismi? Ha, kazan. Ha. Kazan alalım.
Sarı. Sarı. Sarı nerede? Sarı. Sarı boya. Heh. Bunu buraya koyuyoruz. Gözünüzü kapatın. Kapattınız mı? Ha. Sakın açmayın bak. Heh. Yaptım. Tamam aç. Bakmayın artık. İğrenirsiniz. Bir de şöyle beş ya ben bir eşya çerçevesi al. Heh, şuraya da bir tane şey koyalım. Tuvalet kağıdı. Neredeydi bu eşya çerçevesi? Heh. Şuraya da tamam. Burası da oldu. Banyoda başka bir şey olmaz. Hadi görüşürüz. İyi. Videoma abone olup like atmayı unutmayın. Bugün bunu yaptık. Şurayı da kapatayım ya. Bugün bunu yaptık arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Herkese görüşürüz.